20 Temmuz 1974 yılında gerçekleştirilen ve adadaki terörün ve katliamın bitmesini sağlayan Kıbrıs Barış Harekatı'dır. Öncelikle bu harekatta şehit düşen kahraman askerlerimize ve Kıbrıslı kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Harekatın gerçekleştirilmesinde önemli rol alan, emri veren merhum Necmettin Erbakan hocamızı ve rahmetli Bülent Ecevit'i ve gazilerimizi bu vesileyle saygı ve minnetle yad etmeyi bir vazife olarak görüyorum. Muhterem arkadaşlar, 1974 yılına gelene kadar Kıbrıs'ta soydaşlarımıza karşı çok acımasız katliamlar gerçekleştirilmişti. 1974 yılına gelindiğinde Kıbrıs'taki kardeşlerimizin yardımına koşma mecburiyeti ortaya çıktı. Bundan önce iki kere bu noktaya gelinmiş, gemilerimiz yola çıkmış ama Kıbrıs'a varmadan geri dönmüşlerdi Amerika'nın talebi üzerine. Milli Görüş'ün öncülüğünde akan kan bu sefer durduruldu. Elhamdülillah feryatlar dindirildi. Ada barış ve huzura kavuşturuldu. Eğer bugün mavi vatandan bahsediyorsak, 1974'teki bu kararlı ve dirayetli duruşun sayesindedir bu. Bugün iktidarda bulunanlara düşen sorumluluk da işte bu şahsiyetli duruşu devam ettirebilmektir. Muhterem arkadaşlar, unutulmamalıdır ki 20 Temmuz 1974 farklı kanaatlere sahip iki partinin ülkenin çıkarları için nasıl güçlü bir müşterek irade gösterebileceklerinin örneğini sergilediler. 20 Temmuz siyasetin ortak meselelerdeki samimi işbirliğinin Türkiye'nin çıkarlarına hizmet edeceğinin bir göstergesi olarak ortaya çıktı 20 Temmuz. Aynı zamanda 20 Temmuz bir milletin bir arada oluşunun Türkiye'yi nasıl ayağa kaldırabileceğinin şahsiyetli bir dış politika sergileyerek bir hareketin gerçekleştirilebileceğinin de ispatıdır diye düşünüyorum.